Güven, saygınlık ve karizma, toplumsal itibarın kadim dayanakları. Profesör Doktor Abdullah Koçak, Araştırma Görevlisi İlhami Aydın. İtibar kavramı güncel olarak kurumsal yapıların sembolik gücünü tanımlamak için kullanılmaktadır. Bir kurumun hem dününe kıyasla bugünkü konumu hem de içinde bulunduğu alanda muadillerine göre konumu mercek altına alınmaktadır. Bununla beraber itibarın nasıl elde edilebileceği, hangi argümanların kullanılıp hangilerinden feragat edilmesi gerektiği, toplumsal rızanın kazanılması için rakiplerden ayrışmanın yollarının neler olduğu gibi daha pek çok şey bileşen hesaba katılarak kurumsal itibar elde edilir. İtibarın kurumsal yapılarak kazandırdığı ayrıcalık, esasında başta ekonomik sermaye olmak üzere diğer sermaye türevlerini de beraberinde getirir. Bunun tam tersi olarak da itibarın zedelenmesi de tamiri zor olan bir sürecin yaşanmasına yol açabilir. Bununla birlikte kazanılması zor, kaybedilmesi kolay olan bir özelliğe sahip olmasından dolayı kurumsal itibarın sürekli ölçülmesi gerekmektedir. İtibar her ne kadar kurumsal yapılara yakıştırılan bir gösterge olsa da geçmişten bugüne gündelik ilişkilerde ve dolayısıyla dilde kişilerin sahip olduğu imajı betimlemede kullanılmaktadır. Esasında kavramın kurum imajını nitelemeye elverişli doğası, gündelik dildeki kullanımından esinlendiği söylenebilir. Toplumsal alanda seçkin, değerli, şan, şöhret sahibi gibi pozitif yükle tarif edilen kişiler genel olarak itibarlı kimseler olarak ayrıştırılırlar. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde de kavram genel olarak saygın, değerli, güvenilir ve prestij sahibi ve bunun gibi olumlu kelimeleri karşılamaktadır. İngilizce'de reputation, Türkçedeki itibara denk düşmekte ve ün, şan, şöhret gibi anlamlara gelmektedir. İtibar her ne kadar gündelik yaşamda toplumsal eyleyenin sahip olduğu ya da olamadığı kaynaklar dolayımında kullanılsa da bilimsel çalışmalarda neredeyse tamamen kurumsal yapılar merkeze alınmıştır. Eğitim, bürokratik, ticari, sanat, akademik kurumlardan çeşitli sivil toplum örgütlerine kadar sayısız yapıların toplumsal alandaki imajları bilimsel yöntemlerle sürekli test edilmektedir. Gündelik konuşmalarda bir kişiye karşı muhtemel tüm mesafe alışlara etki eden başat bir kavram olan itibarın sosyolojik çözümlemesi kaçınılmaz olmuştur. Bu bağlamda güven, saygınlık ve karizma, toplumsal itibarın kadim dayanakları isimli bilimsel çalışma anlam bulmuştur.
Esasında doğrudan itibar kavramına gönderme yapılmasa da bir şekilde itibarı tasvir eden çalışmalardan söz etmek mümkündür. Söz gelimi Bourdieu'nun sermaye çözümlemesi, çıkar ilişkileri, ayrım ilkeleri genel olarak itibarı çağrıştırmaktadır. İtibar çalışması bir yönüyle Bourdieu'nun teorik üretimine bağlı kalmıştır. Ayrıştığı nokta ise Bourdieu'nun da ifade ettiği gibi her toplumun kendi toplumsal kodlarına özgü sermaye kaynaklarına sahip olduğu, mücadelenin ve çıkar ilişkilerinin bu sermaye farklılaşmasına göre anlam kazandığı gerçeğidir. Türk toplumunda itibarlı olmanın hangi sermaye kaynakları üzerinden sağlandığını mercek altına almak için bu çalışma yapılmıştır. Konya il sınırları içinde 2019 yılı Eylül-Ekim aylarında yüz yüze görüşmelerde toplam 850 kişiden veri toplanmıştır. Ancak 831 veri değerlendirmeye alınmıştır. Yaş, cinsiyet, eğitim durumu değişkenlerine bağlı kalınmıştır. Demografik bilgilerle birlikte ön test ve uzman görüşmeleri sonucunda belirlenen ifadeler beşli Likert ölçeği test edilmiştir. Çalışma, itibarın toplumsal kaynaklarına odaklanması ve bu bağlamda yapılan ilk çalışma olmasından dolayı keşfedici ve betimleyici araştırma türü ekseninde yapılmıştır. İtibarın toplumsal dayanaklarından meydana gelen ifadeler, keşfedici faktör analizi uygulandığında 8 faktör çözümü elde edilmiştir. Öncelikle veri setinin faktör analizine uygunluğunu görmek için yapılan istatistiklerde KMO değeri 840 çıkmıştır. Bu değerin 0.50'nin üzerinde çıkması, örneklem büyüklüğünün ve veri setinin faktör analizi yapabilmek için yeterli olduğu anlamına gelmektedir. Bartlett testi sonuçlarındaki karenin 0,01 düzeyinde anlamlı olduğunu, dolayısıyla verilerin çok değişkenli normal dağılımından geldiği ve faktör analizinin diğer sayıltısının karşılandığını göstermektedir. Faktör analizlerinde ölçek içinde geçerli sayılan faktörlerin varyansı yaptığı katkının oranı önem arz eder. Bu çalışma özelinde öz değeri birin üstünde olan 8 faktör, varyansın %77,5'ini açıklamaktadır. Bu konuda yapılmış karşılaştırma yapabileceğimiz bir çalışma olmamasına rağmen göreceli olarak bu açıklama oranının yüksek olduğu söylenebilir. Birinci faktör varyansın %13.1 oranında etki etmektedir. Bu faktör, itibarı genel olarak gündelik ilişkilerde güveni çağrıştıran sözüne ve borcuna sadık gibi soyut göstergelere gönderme yapar. İkinci faktör genel olarak Konya toplumsal kimliğiyle örtüşen dindar ve muhafazakar tipolojilerin gündelik yaşamlarında itibarlarını hangi eylemlerle kaybedebileceği üzerinden şekillenmiştir. Burada dindar profiline sahip birinin faizle ticaret yapması, piyango oynaması, gece alemlerine katılması gibi pratiklerin itibarı zedelediği gözlemlenmektedir. Diğer faktör de genel olarak arabulucu olmanın getirdiği sembolik ayrıcalık söz konusudur.
Arkadaşlar ve eşler arasında arabulucu olmak esasında bir sosyal desteği sağlarken bu durum sembolik bir sermayeyi de beraberinde getirir. Dördüncü faktörden sonraki faktörler genel olarak daha da yerelleşen itibar kaynaklarını açığa çıkarmaktadır. Güvenilir olmak, arabulucu ve dindar olmak sadece dindar kesimler için itibar kaynağı olduğunu söylemek biraz zordur. Dördüncü faktör, erkek cinsiyetinin itibar kaynaklarını resmetmiştir. Erkekler çok eşlilik, zorla bir şey yaptırmak ve başka beşeri sermaye kaynaklarına sahip olma, yani haklar üzerinden itibar devşirilmektedir. Buna karşın beşinci faktör ise kadın kimliğinin itibar kaynaklarını betimlemiştir. Eşi vefat eden kadının çocuklarını büyütmesi, hasta kayınpeder ve kayınvalidesine bakma ve namusuna sahip çıkma gibi sorumlulukların ön planda olduğu bir durum söz konusudur. Altıncı faktör, soyut bir sermaye türevi olarak İslam dinine girme, alkol bırakma gibi kötü hasletleri terk etmenin itibarı üretimi resmedilmektedir. Yedinci faktör, beşeri sermaye bileşenleri bağlamında test edilmiştir. Zade, gil, oğlu gibi tanınmış ailelerden olmak, yani asabiyeden damıtılan bir itibar göze çarpmaktadır. Burada yabancı olduğumuz yeni bir çevreye girdiğimizde soyadımız bizden önce gitmiş ve bize konforlu bir alan belirlemiştir. Kişinin kendi üretiminden ziyade devredilmiş bir miras olarak bu itibar değerlendirilebilir. Son olarak 8. faktör ise düğün ve cenaze merasimlerindeki kalabalık ortamla cami, okul gibi yapılara isim verme durumları beraberinde itibarı olanaklı hale getirir. Esasında düğün ailenin sembolik gücünü belirleyen bir vitrindir. Burada tanınmış iş, siyaset, sanat, eğitim camiasından insanların var olması, onların sahip oldukları ekonomik, kültürel, sosyal ve sembolik sermayelerden, yani itibardan ikinci bir itibar kazanmayı mümkün hale getirmektedir. Kurumlara isim vermek her ne kadar hayır işleri olarak değerlendirilse de toplum bir şekilde bu hayırseverlere değer verir. Değer verme bir beklentiye binaen gerçekleşmez. İtibarın toplumsal motiflerine yönelik yapılan bu çalışma alanında ilk olduğu söylenebilir. Bu çalışma sonraki çalışmalara kapı aralamıştır. Zira itibarın nasıl çalışılması gerektiği, kurumsal itibarla kişi itibarının ne yönde ayrıştığı ya da örtüştüğü, Türkiye özelinde farklı coğrafyalardaki benzer ya da farklı itibar kaynaklarının neler olduğu, kuşak değişiminin itibara ne yönde etki ettiği gibi daha pek çok çalışma başlığından söz edilebilir. Bütün bunlardan sonra denilebilir ki, itibarın toplumsal yansımalarına dair inceleme bir yönüyle bir zihniyet çözümlemesidir.